Yeniden merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü videomuzun konusu Samsung Galaxy S23 Ultra, S24 Ultra, S25 Ultra kısa bir karşılaştırma videosu. Arasındaki farklar nelerdir? Hangisini tercih etmeliyim? Fiyat performans dediğinizde hangisini almamı önerirseniz derseniz ben daha ekonomik ama hemen hemen S24 Ultra ve S25 Ultra ile yarışacak olan S23 Ultra'yı öneririm. Ha yok, ben biraz daha son çıkmış modeli, güncellemeyi biraz daha birkaç sene daha fazla alacak olan modeli tercih ederim diyorsanız S24, S25'i hatta beklemenizi tavsiye ederim ama eğer ekonomik ama kaliteli bir telefon derseniz ve iyi özellikleri olan S23 Ultra kesinlikle önerim olur. Çünkü ben de bir S23 Ultra kullanıcısıyım. Bu videoları da zaten S23 Ultra ile <laughs> çekiyorum. Arasındaki ufak tefek farkları hemen özetlemek gerekirse, yani en genel farklar. Mesela bellek olarak S23 Ultra RAM olarak 8 GB bir RAM ile geliyor. S24 ve S25 12 GB. Ha çok fark eder mi? Yani göreceli, ne için kullandığınıza bağlı. Çok <clears throat> deli gibi bir oyuncu iseniz belki biraz fark eder ama ben bunun çok da öyle aman aman bir tercih meselesi olacağını düşünmüyorum. 3 telefonun da bataryaları 5000 mAh olarak geliyor ki zaten bunlar 3'ün 3'ü içinde böyle bir telefon için iyi bir batarya özelliği, hatta daha üst olabilirdi ama üçü arasında bir fark yok. Onun dışında söyleyebileceğim farklar arkadaşlar. Özellikle ben kameraları için bir açıklama yapmak istiyorum. S23 Ultra'nın şimdi birinci kamera 3 telefonda da ilk kameralarımız burada aslında bir hemen size özetleyeceğim ama şurada göremedim. Nerede yazmışlar? <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim, kameralar arasında çok büyük bir fark yok. Sadece ikinci arka kamerada S23 ve S24 12 megapiksel verirken S25 Ultra 50 megapiksel veriyor. Bu bir fark mı? Evet. Yine aynı şekilde dördüncü arka kamerada S23 10 megapikselken S24 ve S25 50 megapiksel veriyor. Bakın sadece bu farklar var ve de ön ekran üçünde de cam ama yan tasarımlar S23 Ultra'da alüminyum, S24 ve S25 Ultra'da titanyum malzeme. Ha bu tercih edilebilir mi? Göreceli, size kalmış. Fiyat performans derseniz S23 Ultra alınabilecek bir telefon derim arkadaşlar. Görüşmek üzere.